Süpermarket rafına bakıyorsunuz. Nasıl da susadınız. Büyük olasılıkla her zaman satın aldığınız marka suyu ya da orada en ucuz olanı tercih edeceksiniz. Ama bir dakika. Bir dahaki sefere bir şişe su satın alırken şuna bakmayı unutmayın. Plastik şişede satılan herhangi bir şeyi alırken bakmanız gereken ilk şeyin şişenin altı olduğunu biliyor muydunuz? Evet, şişeyi ters çevirin ve ortasında bir sayı olan geri dönüşüm sembolünü kontrol edin. Bu numaralandırılmış üçgenler aslında şişenizin üretiminde ne tür plastik kullanıldığını gösteriyor. Bir rakamıyla işaretlendiyse tek seferlik kullanımda güvenli olduğunu bilin. Yani şişenizi güneş ışığında ve sıcaklığın yüksek olduğu bir yerde bırakırsanız büyük ihtimalle sıvının içine zehirli maddeler salmaya başlayacaktır. Böyle bir suyu içmek hiç de eğlenceli olmaz. Ortadaki rakam 3 ya da 7 ise ondan hepten uzak durun. Çünkü muhtemelen o plastik çoktan içeceklerin ya da gıdaların içine sızan kimyasalları salmaya başlamıştır. Bildiğiniz gibi böyle maddelere uzun süre maruz kalmak ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. En doğrusu ortasında 2, 4, 5 rakamlarından biri olan ve PP harfleriyle işaretlenmiş şişeleri almaktır. Bunlar en güvenli plastik ambalajlardır. Birçok kez kullanıma uygun olurlar ve onları uzun süre saklayabilirsiniz. Fakat içine soğuk su koymayı ve ara sıra dezenfekte etmeyi unutmayın. Su şişelerine ne türde sıcak sıvı koyarsanız koyun, o sıvı plastiğin kimyasallarını içine çekmeye başlar. Hala plastik şişe konusundayken belirtmeden geçmek istemiyorum. Naylonla ambalajlanmış bir koliyi açmaktan çekinmeyin. Açın ve içinden ihtiyacınız olduğu sayıda şişeyi alın. Süpermarketler bu stratejiyi tüketicilerin çoğu zaman o plastik ambalajı yırtmaya üşendiği için bütün su ya da kola kolisini aldığını bildiği için kullanıyor. Şimdi süpermarketin soğuk saklanan gıdalar bölümüne geçiyorsunuz. Peynirlere bakıyorsunuz ve hangisini alacağınıza karar vermeye çalışıyorsunuz. Plastikle birbirinden ayrılmış dilimler halinde satılanları almayın. Belki de bunlara peynir bile dememeliyiz. Zira içindeki gerçek peynir oranı %51'den daha az. Üreticilerin aslında böyle ürünleri peynir yerine peynir ürünü ibaresiyle etiketlemesi gerekiyor. Üstündeki küçük yazılara bakarsanız ambalajının bir yerine yazılmış olmalı. Sert peynir alırken rengine, dokusuna ve hepsinden önemlisi deliklerine bakmalısınız. Birincisi peynir düzgün olmalı ve beyaz bir kabuğu olmamalı. Üstünde düzensiz asimetrik delikler olan peyniri seçmek yerine deliklerin peynirin her yerine eşit olarak dağıldığı ürünleri seçmelisiniz. Aa evet, almadan önce peyniri elinizle biraz sıkın. Anında eski şeklini geri almalı. İşte mükemmel peyniri buldunuz.
Sırada balık var. Balık seçerken gözlerine bakmayı ihmal etmeyin. Hayır, aradığınız şey ilk bakışta aşk falan değil. Sadece balığın gözlerinin parlak olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Bulanık ve şiş gözler balığın eski olduğunu gösterir. Büyük olasılıkla son tüketim tarihi geçmiştir. Şimdi sıra et sevenlere taktik vermeye geldi. Tutkallı et almadığınızdan emin olun. Evet, doğru duydunuz. Et üreticileri satmadan önce et parçalarını birbirine yapıştırmayı alışkanlık haline getirdi. Üreticiler daha fazla miktarda et satmak için beyaz bir tozun yardımıyla küçük et parçalarını birbirine yapıştırıyor. Böylece küçük et parçası artıklarını değerlendirerek tasarruf ediyorlar. Tutkallı et almadığınızdan emin olmak için paketli etlerdeki çizgilere dikkat edin. Yapıştırıcı et liflerini bir arada tutsa da yağ tutamaz. Yağlı kısmında çizgiler görünüyorsa birisi 2 ya da 3 parça eti birbirine tutturmaya çalışmış demektir. Liflerinde bir çizik görüyorsanız o da yapıştırıcının aşınmasındandır. Bu alışveriş tüyosundan faydalanın ve bir daha tutkallı et almayın. Gelelim kivilere. Çok yumuşak satın almayın. Aşırı derecede yumuşak kiviler ya fazla çürümüştür ya da fazla olgunlaşmıştır. Fazla çürümek diye bir şey yok ama ne demek istediğimi anladınız. Kivi çok yumuşak olduğu zaman etilen denen bir madde salar ki bu da meyveye berbat bir asitlik verir. Hangisini satın almanız gerektiğini anlamak için parmağınızı meyveye bastırın ve yoğunluğunu kontrol edin. Parmağınız içine çok batıyorsa bu kötüye işaret. Fakat biraz batıyorsa ve meyve hemen kendini topluyorsa aradığınız ürün odur. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorsanız içinde 5'ten fazla içerik olan paketli ürünleri almayın. Paketli gıdalarda referansınız fazla içerik olsun. Ne kadar çok içeriği varsa büyük ihtimalle o kadar işlenmiş bir üründür. Elbette bu 5 içeriğin kalitesi de önemli. Bir dahaki sefer ne almanız gerektiğine karar vermeye çalışırken bunu bir deneyin. Patates cipsleri. O çıtır çıtır cipsleri kim sevmez? Peki paketli patates cipslerinin çoğunun sadece %42'sinin patates olduğunu biliyor muydunuz? Sonuçta seçim sizin ama yerinizde olsam onları satın almazdım. Açmadan önce içeriğini kontrol edin. Şu önceden poşetlenmiş, içinde bilmem ne kadar patates veya havuç ya da elma olan sebzeler. Sizce gerçekten sattıkları miktarı mı yazıyorlar? Anlaşılan öyle değilmiş. Bir bavul terazisiyle aslında kaç kilo olduğunu kontrol edebilirsiniz. Fakat genellikle etiketindeki miktardan az oluyor. Süpermarketlerin sizi kandırmaya çalıştığını iddia etmiyoruz. Ancak çalışanlar o poşetleri genellikle aceleyle dolduruyor. Bazen hiç tartmadan poşetin aldığını bildikleri miktarı yazıyorlar.
Tercihiniz pembe renkli tıraş bıçakları olsa da sakın almayın. Pembe vergisi diye bir şey duymuş muydunuz? Anlaşılan o ki kadınlar için yapılan ürünler erkekler için üretilen aynı ürünlerden %7 daha pahalı. Kadınların daha iyi müşteriler olduklarına ve aynı ürünlere daha yüksek meblağlar ödeyeceklerine inanılıyor. Biraz tasarruf etmek istiyorsanız mavi olanları alın. Taze gıdaları almadan önce PLU kodlarına bakın. Bilginiz yoksa kısaca bahsedeyim. PLU kodları bazı ülkelerde ürünlerin üzerine yapıştırılan etiketlerdeki 4 veya 5 haneli sayılardır. 4 haneli bir kod genellikle o ürünün organik değil, geleneksel yöntemlerle yetiştirildiğini gösterir. Her ürüne tek tek bakmayı ihmal etmeyin. Çünkü reyonda birbirlerine karışabiliyorlar. 9'la başlayan 5 haneli kodlar daima ürünün organik olarak yetiştirildiğini gösterir. Organik bir ürün arıyorsanız bu etiketleri bulmaya çalışmalısınız. Yeşil patates aslında var olmayan bir şeydir. Genellikle marketlerde bulunmasa da siz yine de dikkatli olun. Yeşil patates sağlık sorunlarına yol açabilir ve kalite açısından da tüketmek isteyeceğiniz bir ürün değildir. O patatesler doğru biçimde saklanmadıkları ve güneş ışığına fazla maruz kaldıkları için yeşil olur. Yeşil renk insanlar için zararlı olan toksinlerin seviyesini anlamanız için bir göstergedir. O yüzden onlardan uzak durun. 18 aydan daha eski olan kahveleri almayın. Alışveriş yaparken son kullanma tarihini mutlaka kontrol edin. Mümkünü varsa öğütülmüş kahve tozu yerine kahve çekirdeklerini almaya çalışın. Çekirdekler kahvenin antioksidan özelliklerini korur ve içmeden hemen önce öğütmek kahvenin bütün iyileştirici özelliklerinden faydalanmanızı sağlar. Son olarak başka bir önemli ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. İnternet alışverişinizi salı ve perşembe günleri arasında yapın. Kulağa tuhaf gelebilir ama araştırmaların gösterdiğine göre güzel indirimleri yakalamanın en iyi yolu bugünlerde alışveriş etmektir. Fiyatlar düşebileceği kadar düşer. Tasarruf etmek istiyorsanız pazar günlerini unutun. O gün kesinlikle her şeyin en pahalı olduğu gündür. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz yorumlarda bize anlatın. Hayata olumlu bakmayı unutmayın.